Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten çok emek verdiğim ve sizin de işinizi çok kolaylaştıracağına, aklınızdaki soru işaretlerini gidereceğine inandığım harika bir videoyla karşınızdayım. Sizler için son sekiz haftanızı tasarlayan sekiz haftalık bir kamp programı hazırladım. Bu program sayesinde benim de derece yapmamda etkili olan bazı taktikleri sizler de uygulama fırsatı bulacaksınız. Evet biliyorum, birçoğunuz çalıştığınız her şeyi unuttuğunuzu düşünüyorsunuz. O kadar çok eksiğiniz var ki hangi birine çalışacağınızı bilemiyorsunuz. Ancak bu videonun sonunda tüm bu soru işaretleri ortadan kalkmış olacak. Sadece bu videoda anlattıklarımı uygulayarak inanılmaz bir yol kat edeceksiniz. Sizler için hazırladığım bu program sayesinde konularınız bittikten sonra nasıl tekrar yapmanız gerektiğini, ne sıklıkla deneme çözmeniz gerektiğini, bu denemeleri hangi yayınlardan çözmeniz gerektiğini ve daha birçok önemli noktayı sizlere detaylı bir şekilde ve kendim uygulayarak göstermeye çalışacağım. Umarım faydası olur. Bu videoya gerçekten çok fazla emek verdim ve zaman harcadım. Sizden istediğim şey şu: açıklamalardaki bu programı ücretsiz bir şekilde edinin ve daha sonrasında uygulayın. Like atmanız ya da diğer şeylerle ilgilenmiyorum. İlgilendiğim bir şey var, o da bu programı uygulamanız. Çünkü ben son dönemlerde uyguladım ve gerçekten çok fazla faydasını gördüm. Şimdi daha fazla vaktinizi almadan bilgisayarıma geçelim ve programı birlikte inceleyelim. Şimdi arkadaşlar programın da başında yazdığım gibi bu program gerçekten uygulaması bir tık güç bir program olabilir. Bu yüzden sizden isteğim her gün minimum yedi saat ders çalışmanız. Bunun üstüne çıkabilirseniz tabii ki de çok güzel olur. Ancak en azından her gün yedi saat ders çalışalım. Çünkü sınavımıza sadece iki ay gibi bir süre kaldı. Ayrıca eğer konularınız henüz bitmediyse bu programa konularınızı da ekleyebilirsiniz. Ancak bunu yapacaksanız tekrarlarınızın ve denemelerinizin sıklığını bir tık düşürmeniz gerekiyor. Aksi takdirde programın uygulanması bir hayli zor olacaktır. Programımızı şimdi sizlerle kademeli olarak hazırlayacağız ve birinci kademede tekrar rutinlerimiz olacak. Ben geçen yıl K P S S'de genel kültür tarafında kırk sekiz doğru yaptım ve bunda bu tekrar rutininin rolü çok büyüktü. O yüzden denedim, onayladım. Sizlere de muhakkak önereceğim. Tekrar sistemimizin mantığı çok basit olacak. Tekrar sistemimize göre pazartesi günü tarih için ilk iki konuyu video ders defterimizden oyalanmadan hızlıca ve gözümüzle okuyoruz. Okuyarak tekrar yaptıktan sonra benim hocamın soru bankasından ilgili konularla ilgili iki tane, üç tane test çözüyoruz. Hepsini çözmenize gerek yok. Amacımız sadece soru çözerek tekrarı daha verimli hale getirmek. İkinci güne geçtiğimizde ise bu sefer de coğrafya ve vatandaşlıktan birer konuyu okuyorsunuz ve sonrasında yine benim hocam soru bankasından bu konuyla ilgili iki üç tane test çözüyorsunuz. Üçüncü gün yine tarihten iki tane konuyu tekrar ettiniz, hızlıca okudunuz, sorularını çözdünüz. Dördüncü gün coğrafyadan bir, vatandaşlıktan bir konuyu tekrar ettiniz ve aslında bir tekrar rutini oluşturdunuz. A, B şeklinde bir gün iki tane tarih konusu, bir gün bir tane coğrafya ve vatandaşlık konusunu tekrar ediyorsunuz.
Bu noktada benim hocam soru bankasının yerine çıkmış soruları da kullanabilirsiniz. Ancak vatandaşlık noktasına dikkatli olun ve iki bin on yediden önceki soruları çözmeyin. Çünkü anayasa değiştiği için soruların cevapları yanlış olacaktır. Ayrıca tarih ve coğrafyada farklı soru bankaları düşünülebilir. Ancak vatandaşlık için Erdal Kesekler yani benim hocam soru bankası harika. Hocamızı da kesinlikle öneririm. Muhakkak deneyin, pişman olmayacaksınız. Diyelim ki bu derslerden bir tanesi tamamen bitti. Peki şimdi ne yapacaksınız? Başa alacaksınız ve yeniden tekrar edeceksiniz. Çünkü genel kültür dersleri asla bitmezler. Yeniden başa almanız gerekir. Zaten son bir ayda bununla ilgili başka bir video daha hazırlayacağım. O videoyu da kaçırmamak için abone olup zil tuşuna basabilirsiniz. İkinci kadememize geçtiğimizde ise deneme rutinimizi görüyoruz. Peki deneme rutinimiz nasıl? Kabaca pazartesi, çarşamba ve cuma günleri G K G denemeleri ve bunların analizi, salı, perşembe ve cumartesi günleri de ALES denemeleri ve bunların analizini yapacağız. Peki niye ALES çözüyoruz? Çünkü artık K P S S Türkçe çok zorlaştı ve ALES'te zor bir Türkçe'ye sahip olduğu için buna uyum sağlamak noktasında ALES çözmek bir adım daha mantıklı olabilir. Bunun yanında ALES'i yetiştirmek K P S S'yi yetiştirmeye göre çok çok daha zor. Öyleyse zaman problemini aşmak için ALES çözelim ve K P S S böylece bize çocuk oyuncağı gibi gelecek. iki bin yirmi üç K P S S'de aslında matematik oldukça kolaydı ancak net ortalamaları çok düştü. Bunun nedeni matematiğin zor olması değil zaten. Türkçe'de çok fazla zaman kaybetmek. Eğer siz ALES'leri çözerseniz Türkçe'de zaman kaybetme probleminizi ortadan kaldıracaksınız ve bayağı hızlanacaksınız. Ancak buraya ALES denemesi yazdığıma bakmayın. Siz bunun yerine iki bin on beşten itibaren olan ALES yıllarını, çıkmış yıllarını alın ve optik kullanarak, kurşun kalem kullanarak çözün. ÖSYM'ye ÖSYM'den daha yakın bir yayın evi yok. O yüzden çıkmış soruları çözmek çok daha mantıklı olacak. Aynı şekilde haftada üç tane G K G denemesi çözüyoruz. Bunlardan iki tanesi yayın evlerine ait olabilir. Ancak bir tanesi geçmiş yılların K P S S sınavı olmalı. Yani iki bin on dörtten iki bin yirmi üçe kadar olan orta öğretim, ön lisans, lisans sınavlarını çözebilirsiniz. Oldukça faydası olur. Analizini de kapsamlı bir şekilde yaparsanız netleriniz uçar gider. Çözeceğiniz diğer iki G K G denemesi içinse P G M, Uzman Kariyeri, İ S M, Murat yayınlarını önerebilirim. Bu yayınların Türkiye geneli olmayan denemeleri bile oldukça başarılıdır. İlk aşamada da ifade ettiğim gibi ben bu programı konularınızın bittiğini varsayarak hazırladım. Ancak konu çalışmayacağımız anlamına da gelmiyor tabii bu durum. Sadece bu süreçte artık konuları sırasıyla çalışmanın bir anlamı yok. Eksik olduğumuz konuları bulup bunlara çalışmalıyız. Bu durumda bizi programımızın üçüncü kademesi olan deneme analizine getiriyor. Mantığı çok basit. Deneme çözerken boş bıraktığınız ya da yanlış yaptığınız soru hangi konuyla ilgili ise bu listeden o konunun yanına bir tane çarpı işareti atıyorsunuz. Herhangi bir konu için toplamda üç adet çarpı işareti biriktiğinde o konu için ekstra çalışmalar yapacağız. Ve tabii ki de üç çarpı işareti biriktiğinde ve ekstra çalışmalar yaptığımızda çarpıları sileceğiz. Eğer yine yanlış yaparsak yine yeniden çarpı atmaya başlayacağız. Burada örnek tablomuza baktığımız zaman sözcük türleri, yazım kuralları, üslü sayılar, açıortay gibi bazı konularda üç tane çarpı biriktiğini görüyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? üç denemede bunları yanlış yapmışız. İşte bu tablo altın değerinde, bu veriler altın değerinde. Çünkü bu gerçek anlamda denemeyi analiz ettiğinizi gösterir. Evet, konu konu ayırt etmek kolay değil ancak çok faydalı olacak. Sonuç itibariyle deneme çözmekteki temel maksadımız zaten konu eksiklerimizi bulmak ve bu eksiklerimizi kapatmak. Adı üstünde deneme yapıyoruz. Burada çok yüksek netler yapıp aşırı mutlu olmaya ya da düşük netler yapıp kendimizi üzmeye gerek yok. Sadece deneme çözüyoruz. Eğer programımızdaki sıklığa uygun bir şekilde denemelerimizi ve çıkmış sorularımızı çözerseniz, bu şekilde analiz yaparsanız ve az sonra göstereceğim ekstra çalışmalarla bu eksiklerinizi kapatırsanız inanın çok güzel bir şekilde net artışı yaşayacaksınız ve bu net artışı sizin bile tahmin ettiğinizden çok daha hızlı olacak. Şimdi bu eksik konularımıza yapacağımız çalışmaları ve programımızın bütün halini görmek için dördüncü kademeye geçiş yapalım. Son kademe olan dördüncü kademede programımızın genelini görebiliyoruz. Burada tekrarlar, deneme düzenimiz ve eksik konularımıza yönelik yapacağımız çalışmalar yer alıyor. Her gün tekrarlarımızı yaptıktan ve denemelerimizi çözdükten hemen sonra bir tane üç çarpıya ulaşan eksik konumuzla ilgili ekstra çalışmalar yapacağız. Bu çalışma üç bölümden oluşuyor. Birinci bölümde kısa ve hızlı bir tekrar yapmak var. İkinci bölümde konuyla ilgili olarak YouTube'dan soru çözüm videoları izlemek var. Üçüncü adımdaysa konuyla ilgili çıkmış soruların analizi var. Ö S Y M nerelere önem vermiş, nereleri şıklara koymuş gibi bazı detayları doğru şekilde tespit etmek çok önemli. Bunu eğer yeterince iyi bir şekilde yaparsanız zaten bu konuyla ilgili daha da soru kaçırmanız çok mümkün olmaz. Gördüğünüz gibi program oldukça basit ve uygulanabilir ancak biraz yorucu. Eğer bu programı hakkıyla uygularsanız, anlattıklarımı elinizden geldiğince yaparsanız G K G sınavını paramparça edeceğinizden en ufak bir şüphem dahi yok. Evet arkadaşlar, programımız bunlardan ibaretti. Açıkçası bu sekiz haftalık kamp konusunda oldukça iddialıyım. Çünkü benim dediğim gibi çok işime yaradı. Sizlerin de işinize yarayacağına ve harika sonuçlar almanıza yol açacağına yürekten inanıyorum. Bu ve benzeri diğer videoları da kaçırmamak için bu videoya like atabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca şuraya bir yere Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram'da da motive edici paylaşımlar, bilgilendirici paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Ayrıca Instagram D M'den benimle iletişim kurabilirsiniz. Bunu da ifade edeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize başarılar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.